Merhaba arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hayatınızda çoğu şey yolunda gidiyordur diyorum ve hemen yeni bir videoma başlıyorum. Bugün size hangi konuyla geldim? Bugün size geldiğim konu sizin bana gelmiş olduğunuz bir konu arkadaşlar. Önce bir kişi yazınca diğer takipçilerim de görüyorlar ve ona bağlı olarak yorumlar ya da sorular oluyor. Şimdi burada şöyle söyleminiz var. Diyorsunuz ki hocam özellikle yurt dışındaki psikologlar serebral narsizmden, serebral narsistten bahsediyor. Onu anlatıyor. Hani siz de anlatır mısınız diye bir takipçim yazmış. Onun arkasında işte bir başka takipçim daha, bir başka takipçim daha yazmışsınız. Ve tabii merak edip soranlar da oluyor. Şimdi ben sizin ne demek istediğinizi anladım arkadaşlar. Ancak şu açıklamayı yapmak istiyorum. Şimdi DSM-5'te sadece ve sadece narsist kişilik bozukluğu vardır arkadaşlar. Yani DSM-5 nedir? Hani şöyle söyleyeyim ben size, literatürdür. Literatürde psikolojik ve psikiyatrik hastalıkların tanımlandığı bizim kitabımızdır arkadaşlar. Ve burada narsistik kişilik bozukluğu olarak geçer. Serebral narsist yoktur. Mesela işte ondan sonra ne bileyim gizli narsist yoktur, açık narsist yoktur. Ondan sonra işte buna benzer bir sürü bir sürü narsist çeşitleri var diye anlatıyoruz ya biz. Biz neden bunu böyle anlatıyoruz? Neden psikologlar ya da psikiyatrlar bunları söylüyorlar? Çünkü arkadaşlar mağdurların, izleyenlerin, dinleyenlerin ya da işte bu kişilik bozukluğu olanın yakınına aydınlatmak adına hani bu tür söylemler oluyor ve bunlar hani yayılıyor ve sanki böyle bir şey varmış gibi hani popüler psikolojide de bunlar söyleniyor. Bizim meslektaşlarımız da söylüyor. Ben de söylüyorum hani gizli narsizm, gizli narsist, işte açık narsist, klasik narsist diye ama sonuçta dediğim gibi DSM-5'te öyle somatik narsist, serebral narsist böyle şeyler yok. Bu narsizmin içinde olan ve insanların kişilikleriyle ilgili bir yansıma arkadaşlar. Mesela içe dönük kişilik özelliği var o insanda diyelim ve burada bir narsist kişilik bozukluğundan söz ediyorsak işte o gizli narsist gibi oluyor. Yani içe dönük olduğu için işte o kendisini dışa dönük bir insan, yani açık narsist gibi belli etmiyor, dışa vurmuyor kendi kişilik özelliklerini, davranışlarını. Daha Zaten içe dönük insanlar pasif agresif davranışlarla, pasif agresif tutumlarla kendilerini ifade ederler. İşte içe dönük narsistlerde ya da gizli narsistlerde ne yaparlar? Onlar da pasif agresif tavırlarla kendilerini belli ederler. İşte dışa dönük narsistler daha direkt söylerler söylemlerini. Dışa dönük insanlar da hani daha direkt söylerler. Hani bunlar bunlarla ilişkili. Yoksa literatürde dediğim gibi DSM-5'te serebral narsist, somatik narsist, şöyle narsist, böyle narsist, böyle şeyler yok arkadaşlar. Sadece narsist kişilik bozukluğu ve onun tanımı var. Durum böyle. Şimdi ben sizin bu serebral narsist meselenize geliyorum. Dediğim gibi sizi anladım. Siz şunu demek istiyorsunuz. Yani popüler psikolojide ya da işte serebral narsist diye anlatıyorsa insanlar şunu demek istiyorlar. Örneğin somatik narsist. Somatik narsist için neyi söylüyorlar? Ne anlatmak istiyorlar? İşte saçına, başına, görünüşüne, işte yakışıklılığına, güzelliğine, boyuna, posuna falan bunlara önem veren narsist tipine somatik diyorlar. Serebral narsistte ise anlatılmak istenen arkadaşlar, hani dedim ya ben size anladım ve narsist kişilik bozukluğundaki bu spektrumu, bu yönü size anlatacağım. Arkadaşlar serebral narsist anlatılmak istenen aslında zeki, entellektüel, aklını ve zekasını kullanan insanlardaki kişilik bozukluğu olarak anlatılmak isteniyor. Aslına bakarsanız popüler psikolojide bu böyle. Yani işte bu insanlar, serebral narsist diye anlattıkları insanlar arkadaşlar zeki insanlar, akıllı insanlar. Sorumluluklarını kendi istedikleri ama kendi istedikleri sorumluluklarını yerine getiren insanlar. Başka ne var burada? Partnerlerini ilişkinin ilk başında genellikle, bazen de bu kişilik bozukluğunda ya da bu tür özellikleri yüksek olan narsistlerde bazen de karşı taraf onu tetiklemediği sürece ilişkileri iyi gider arkadaşlar. Çünkü bu insanlar işte zekidir, akıllıdır, donanımlıdır. Daha çok erkeklerde yine zaten narsist kişilik bozukluğu biliyorsunuz, hep söylüyoruz. Erkek takipçilerim tepki veriyor ama işte sadece erkekler mi, kadınlar yok mu? Yani %70'in üstü erkekler. Bu serebral narsist meselesi de yine erkeklerde daha çok arkadaşlar. Bunlar entelektüel insanlar, donanımlı insanlar, yetenekli insanlar, sosyal insanlar, Dışarıdan bakıldığı zaman. Mesela diğer narsistlerle bu tür entelektüel diyelim, entelektüel narsistler arasında hani nasıl bir fark var diye soracak olursak, bu entelektüel narsistlerin arkadaşlar bilmediği hiçbir şey yoktur. Yani gerçekten bilirler. Gerçekten her şeyi bilirler, her konuda kendilerince uzmandırlar. Bir de hani aslında her konuyu bilmeyip işte oradan buradan duyma bilgilerle işte psikologla psikolog olan, işte doktorla doktor olan, avukatla avukat olan, siyasetçiyle siyasetçi olan bir narsist bölümü var. Böyle insanlar var. Ama burada gerçekten hani birçok konuda bilgileri olan donanımlı insanlar oluyor bu insanlar. Şimdi bu insanlarla, yani bu entelektüel, zeki, akıllı, donanımlı, işte hobileri var, yetenekleri var. Şimdi bu insanlardaki ilişkilerine yansıyan sıkıntı nedir hocam diye sorarsanız eğer, hani zaten karşı tarafta bir onu tetiklemediği sürece hani böyle ataklar geçirmiyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, eğer ki mesela şu anda beni izleyenlerden, ay konuşamadım, izleyenlerin arasında varsa böyle bir partneri olan anlayacaktır beni. Şimdi böyle bir partneriniz varsa arkadaşlar, siz hep susacaksınız. Susacaksınız, konuşmayacaksınız. Hep gülümseyeceksiniz. Hep mutlu görüneceksiniz. Hiçbir şeyden şikayet etmeyeceksiniz. En ufak böyle eleştiri gibi olacak bir cümleye bile başlamayacaksınız. Yani hep haklısın aşkım, haklısın hayatım. Ay sen ne kadar zekisin, ne kadar akıllısın, her şeyi de biliyorsun, her konuda da bilgin var. Yani senin zekana kimse yetişemez aşkım. Yani siz sürekli böyle olduğunuz sürece bu ilişkide hiçbir problem yaşamazsınız. Ancak tabii ki insanlar sürekli partnerlerine ya da eşlerine canım, aşkım, harikasın, çok zekisin, çok şöylesin, çok beceriklisin, aman işte en iyi sporu sen yaparsın, en iyi falancayı sen yaparsın, en çok kitapları sen okursun, en çok bilimsel araştırmaları sen yaparsın falan. Yani böyle sürekli denmez arkadaşlar. Yani bu hiç doğal değil. O yüzden de bir süre sonra şimdi bu entelektüel narsist bunu bekliyor ya, sürekli bu anlamda beslenmek ister. Bunu yapmadığınız zaman da karşınızda bir başka insan görürsünüz. İşte sıkıntılı taraf bu. Ya da bakın, ya da siz hiç onunla ilgili olmayan bir şey söylediniz. Yani ne bileyim, bugün hava kapalı galiba, yağmur yağacak dediniz mesela, çok basit.
Yani sen şimdi şunu mu demek istiyorsun? Ben dün akşam yarın işte şuralara şuralara gidelim demiştim. Sen hava kapalı, yağmurlu, senin söylediğin yerlere gidemeyiz mi demek istiyorsun? Diye yani öyle bir bağlantılandırır ki bunu kendisine ve oradan size yürür arkadaşlar. İşte sen ne biçim insansın, işte benim yaptığım planları beğenmiyorsun, şunu beğenmiyorsun, bunu beğenmiyorsun. Kavga çıkar. Dediğim gibi yani o akıllı, zeki insan gitmiştir. Yerine böyle neredeyse kendi kendine kavga eden. Çünkü sizin orada bir kavga amacınız yok. Onu da eleştirmiyorsunuz. Ama bakın geldik değil mi narsist kişilik bozukluğuna? Yani bu popüler anlamda anlatılanlar serebrali, somatiği, gizlisi, saklısı, öylesi, böylesi narsistlerin hiçbiri eleştiriye gelemez arkadaşlar. Eleştiriye geldikleri an ne olur? Kıyamet kopar. O insan gider, yerine başka bir insan gelir. Çünkü bu entelektüel narsistlerde karşı tarafı mutlu etmek önemlidir. Çünkü o oradan beslenir. Yani sizi mutlu ettikçe, sizi gezdirdikçe, işte ne bileyim işte size kendi istediği ölçüde size istediklerinizi vererek kendini içten içe yüceltir. Buradaki mekanizma da budur. Yani hani bazı narsistler, bazı narsist kişilik bozukluğu olan insanlar sizi mutlu etmez. Ya umurunda değilsinizdir. Umurunda değilsinizdir. Ama burada ama yine kendisi için, sizin için değil. Kendisi için onun böyle ışıkları vardır. Ve der ki işte şuradan, şuradan, şuradan ben partnerimi, sevgilimi ya da eşimi mutlu ederim. Ve bunları yapar. Ama dediğim gibi siz konuşmayacaksınız, asla şikayet etmeyeceksiniz. Üçüncüye geliyorum, hasta olmayacaksınız. Hasta olmayacaksınız. İşte başım ağrıyor, oram ağrıyor, buram ağrıyor, grip oldum. Ondan sonra ne bileyim midem bulanıyor, kendimi iyi hissetmiyorum, sanki depresyonda mıyım falan. Bunların hiçbiri olmayacak. Çünkü partneriniz ya da eşiniz bunu bir eleştiri olarak algılar. Yani ben seni mutlu edemiyorum da mı sen depresyona giriyorsun? Ben sana iyi bakamıyorum da mı sen hasta oldun diye suratını asar, suratını sallar size. Siz de tabii ki ne yaparsınız? Mutsuz olursunuz ve hasta olduğunuzdan da kendinizi suçlarsınız.
Size der ki ya yine mi hasta oldun, hep mi hastasın? Çünkü bunları kendine alınır. Yani bu entelektüel narsist diye şu anda anlatmaya çalıştığım narsistik özellikler ve narsist kişilik bozukluğunda arkadaşlar eleştiriye karşı aşırı hassasiyet, alınganlık. Bakın yine klasik narsist, yani klasik dedim, narsist kişilik bozukluğu bu. Ama o insanın zeka düzeyine, algı düzeyine, anne baba tutumlarına, çocukluk yıllarında yaşadıklarına bağlı olarak tabii ki şekilleniyor bu durum. Yani bu böyle prototip bir şey değil. Ha, narsist kişilik bozukluğu, evet bu budur. Ha, somatik narsist budur, gizli narsist budur. Böyle yok. Anlatabiliyor muyum? Yani bu her insanın kişiliğine göre o bozukluk diyeyim farklılaşıyor. Hani nasıl örnek verebilirim? Mesela hani araçlardan örnek verebiliriz. Hani pek çok araba modeli var değil mi? Pek çok marka var. Diyelim ki A markası bozulduğu zaman farklı arızalar çıkarıyor. İşte B markası bozulduğu zaman farklı arızalar çıkarıyor. Öyle anlatayım size. Yani hani araba hepsi araba ama her biri ayrı bir marka, her biri farklı fabrikalarda üretilmiş, farklı malzemelerle üretilmiş ve arızalandıkları zaman ya da bir kazaya uğradıkları zaman hepsinin arızalandığı yer ve arızalanma şekli ve arızalandığından dolayı taşıt olarak depolanması farklı oluyor. Ki bunlar araba. Bir de biz insanlarız. Anne baba farklı, dediğim gibi anne baba tutumları farklı. O anne babanın hikayeleri farklı. İşte bu genetik oluyor, genetik mi, aktarımlı mı, anne baba ihmali mi, işte bakım veren insanların ihmali mi, çocuğun işte yaşadığı travmalar mı, okulda yaşadığı travma mı falan. Yani o kadar karmaşık ki bu. Size yansıyan kısmı sadece partnerinizin ve eşinizin size davranışları. Evet, şimdi toparlıyorum. Bu sizin dinlediğiniz serebral narsist ya da entelektüel narsist, zeki narsist, aşırı zeki narsist diyelim, donanımlı narsist diyelim. Sizin her söylediğinizi eleştiri olarak algılar. O yüzden ne dedik? Ağzınızı açmayacaksınız. Hastalandım, fiziksel hastalandım, psikolojik hastalandım demeyeceksiniz. Üçüncüye geliyorum. Ailesiyle ilgili Hiçbir yorumda bulunmayacaksınız. Yani senin annen nasıl tatlı bir kadın deseniz onu başka algılar. Yani ne demek sen hani anneme gıcık oluyorsun da hani onu aşağılamak için mi böyle söylüyorsun der. Annen işte ne bileyim işte size acaba küçükken iyi bakmamış mı? Hani denmez böyle ama hani buna benzer bir şey dediniz. Zaten diyemezsiniz. Orada yani çok büyük felaket sizi hırpalar. Yani onun annesine, abisine, ablasına, babasına, halasına, teyzesine, akrabasına, soyuna hiçbir şey diyemezsiniz arkadaşlar. Doğduğu şehre, doğduğu ülkeye, semte hiçbir şey diyemezsiniz. Okuduğu okula, okullara, anaokuluna, ilkokuluna, osuna busuna, lisesine, üniversitesine asla hiçbir şey diyemezsiniz. Yani denmez de ama mesela hani şöyle de konuşurken ya falanca da işte atıyorum şu şu üniversiteden mezunmuş. Yani onaylamadığınız bir insan için dediğiniz mesela of kıyamet kopar. Yani kısacası o ve onun yaşadığı dünyaya ilişkin ailesi, akrabası, arkadaşları asla ve asla bunlarla ilgili hiçbir şey diyemezsiniz. Ya işte falanca da diyelim ki bunun arkadaşı. Ya falanca da sevgilisine ne kadar işte sert davranıyor. Ya sen onun hakkında konuşamazsın der size. Konuşamazsın. Yani sınırları var ya, uf, acayip güçlüdür. Hani biz narsist mağdurlarına sınırlarınızı güçlü oluşturun diyoruz ya. Onların sınırları, onların sınırları var ya, oraya kimse giremez arkadaşlar. Çok güçlüdür. Ve hani şunu demek istiyorum, siz anladınız. Onun tanıdığı arkadaşları, ailesi, akrabası, yaşadığı şehir, ülke, bindiği araba, okul, okuduğu okul, gittiği kafe, başka ne diyeyim, yediği yemek. Hani atıyorum ne bileyim tavuk yemeyi seviyordur. İşte ya tavuklarda da işte virüs varmış işte yemeyin diyorlar dediğiniz an sen yani benimle böyle konuşamazsın diye başlar size. Ya da sizin sevdiğiniz işte siz de balık seviyorsunuzdur. Ya balıklarda da işte şu şu çıkmış. Yani hemen böyle bir çatışma. Hemen bir çatışma. Her şeyi üstüne alır. Her şeyi üstüne alır. Sanki dünyada bir tek o vardır. Bir tek onun ailesi vardır. Bir tek onun okulu vardır falan filan. İşte bir tek onun sevdiği yemekler vardır. Ve siz sanki onlara hakaret ediyorsunuzdur. Dördüncüye geliyorum. Bütün bunlarla da bitmedi. Sizin kendi aileniz ya da arkadaşınız, sosyal çevreniz, patronunuz, öğretmenleriniz, hocalarınız buralardan da onları onaylamanızdan müthiş rahatsızlık duyar. Yani siz şunu diyemezsiniz. Ya annem bugün benim için çok tatlı bir kek yapmış. Bitti.
Arkadaşlar yıkılır. Yıkılır karşınızdaki partneriniz ya da eşiniz ve size o güne kadar bildiği her şeyi annenizle ilgili siz ona anlatmışsınızdır. Bunları size söyler. Ya sen demiyor muydun annem küçükken bizi aç bırakırdı, ağlardık gidip komşulardan yemek isterdik, kapılarını çalardık. Şimdi bir tane kek yapmış, kıytırıktan bir kek ve yere göğe koyamıyorsun, yuh sana. Böyle kalırsınız, kalırsınız. Ya da babanızla ilgili bir şey dersiniz, yine aynı. Arkadaşınızla ilgili, kankanızla ilgili. Dersiniz ki ya işte benim için çok güzel bir işte ne bileyim buluşma ayarlamış. Oo, ortalık kopar. Ya sen değil miydin yani bu kız için ya da işte bu arkadaşın için zaman problemi var, zamanı iyi kullanamıyor, aklı yok, beyni yok. Yani şimdi sana bir şey ayarladı diye çok iyi oldu. Ya benim sana ayarladıklarım, ya benim sana yaptığım sürprizler. Hep kendi vardır arkadaşlar. Hep. Orada siz yoksunuzdur. Anlatabiliyor muyum? Narsist kişilik bozukluğu budur zaten arkadaşlar. Siz yoksunuzdur, kimse yoktur. Sadece o vardır. Ve onun varlığı aslında kendisini mutlu etmiyordur. Hep anlatmaya çalıştığım size bu. Siz diyorsunuz ya işte çok akıllı, çok zeki, çok çalışkan, çok zengin, çok şöyle, çok böyle. Yani bunun bir özgüvensizliği olamaz hocam. O çok kendine güveniyor, çok kibirli. Öyle değil işte. İşte öyle değil. Öyle değil, öyle görünüyor, öyle görünmek zorunda arkadaşlar. İşte size bu saydıklarım, sevgili arkadaşlarım, bu entelektüel, zeki, çalışkan, kişilik bozukluğuna sahip narsist için son derece yıkıcı şeylerdir. Tekrar ediyorum, hasta olmayacaksınız, asla konuşmayacaksınız, hep gülümseyeceksiniz. Onunla ilgili ailesi vesairesi, okulu falanı filanı, işi hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Kendi aileniz, arkadaşlarınız, okulunuz, işiniz, her neyse öğretmenleriniz, hocalarınız, onlarla ilgili onları onaylayacak hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Ve geldim önemli bir konuya daha. Bu zeki, entelektüel insanların ilişkilerinde, romantik ilişkilerinde ve evliliklerinde, seks hayatlarında oldukça zayıf olduğu biliniyor arkadaşlar yapılan çalışmalarda. Tabii şöyle çalışmalar da var. Yani entelektüel zeka yükseldikçe sekse olan ilgi azalıyor diye böyle bir ters orantı, o da başka bir çalışma.
Ve bu entelektüel, zeki, IQ'su yüksek narsistlerin de evliliklerinde ya da partnerleriyle olan ilişkilerinde cinselliğe çok da takılmadıkları biliniyor. Hatta evlilikleri bir süre sonra aseksüel evliliğe de dönüşebiliyor. İşte bahaneler bulabiliyorlar. Yorgunum diyor, onu diyor, bunu diyor, şunu diyor. Temelinde başka başka konular, başka başka faktörler var. Durum böyle arkadaşlar. Yani sizi nasıl diyeyim, kuklaya çevirir. Hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Yani siz onunla karşılaştığınızda bu sevgilinizle boynuna atlayacaksınız. Harikasın, süpersin deyip o sizi nereye götürüyorsa, ne yediriyorsa, ne içiriyorsa, ay çok teşekkür ederim, harikasın, eline sağlık, şöyle böyle diyeceksiniz. Öpüp koklayıp evinize geri döneceksiniz. Aha, hocam evleneyim mi? Hep bu soruyu da soruyorsunuz. Onu siz bilirsiniz. Kişilik bozukluğu olan insanlarla arkadaşlar evlenirseniz uğraşır durursunuz, mutsuz olur ve hasta olursunuz. Diyelim ki eğer ki evliyseniz o zaman ne yapacaksınız? Dediğim gibi güler yüzle kapıyı açacaksınız. Hoş geldin aşkım, canım, hayatım. Sen her şeysin, kralsın, en iyisin, en büyüksün, en şöylesin, en böylesin. Ondan sonra her şeyini onaylayacaksınız. Asla başka insanları asla onaylamayacaksınız. Asla. Kendinizi bile. Ya ben bugün işte bu yemeği çok güzel yapmışım demeyeceksiniz. Ya da ya ben bugün bu yemeği iyi pişirememişim demeyeceksiniz. Ya da ben bugün işimde şöyle bir sunum yaptım, vallahi çok alkış aldım demeyeceksiniz. Az alkış aldım demeyeceksiniz. Yani bir şey demeyeceksiniz. Konu mankeni gibi durursanız bu evlilikte o da kendi istediği kadar sizi mutlu eder. Cinsellik evet tek tük olacak. Değiştirebilir misiniz? Değiştiremezsiniz. Ve onunla çatışamazsınız arkadaşlar. Çok zeki oldukları için zaten sizi bir şekilde köşeye sıkıştırırlar, ağlatırlar, hırpalarlar. O yüzden onlarla kavgaya da girmenizi önermem. Ama şu var, mantıklı olarak yaklaşırsanız eğer belki bu evliliği sürdürebilirsiniz. Duygusal olarak yaklaşırsanız bu evlilikten vazgeçmeniz gerektiğini zaten görürsünüz. Durum böyle arkadaşlar. Serebral narsist dedikleri mesele aslında bir narsist kişilik bozukluğunun Bu yapıdaki insanlarda görülen narsistik kişilik bozukluğunun yansıması. Yani akıllı, zeki, entelektüel, işte 3-5 üniversite bitirmiş, masterları var, şunları var, bunları var. Bazen dışa dönük, bazen içe kapalı, hani böyle özellikleri olan insanların kişilik bozukluğu durumunda oluşturduğu davranışlar. Mesele bu. Serebral narsizm denilen mesele bu arkadaşlar. Literatürde böyle bir şey yok. Uzmanlar anlatırken sizlerin anlaması için, dediğim gibi hasta yakınının anlaması için, mağdurların anlayabilmesi için bunu böyle işte bölüyorlar. Bunlar böyle bölünüyor dediğim gibi, gizlisi, açığı, osu, busu, şusu. Ama sadece bir tek şey vardır. O da narsist kişilik bozukluğudur. Ve bu her insanın kişilik yapısına göre farklı şekilde karşı tarafa yansıma yapar. Böyle arkadaşlar. Durum böyle. Artık siz ilişkinizde bu bilgilerle nasıl davranmanız gerektiğini kendi aklınızla, duygunuzla, mantığınızla, bilincinizle, algınızla oluşturacaksınız. Kendinize zarar verilmesine izin vermeyeceksiniz arkadaşlar. Evet, uyanmanız gerekiyorsa uyanacaksınız. Değil mi? Hani şu sevdiğim ben sözle yine kapatayım videomuzu. Neydi? Birlikte hatırlayalım. Bir insanın bedeninde ameliyat yapmak için onu bayıltmak gerekiyor, uyutmak gerekiyor. Ama ruhunda ameliyat yapmak için, ruhunu iyileştirmek için ise onu uyandırmak gerekiyor. Onu ayıltmak gerekiyor, değil mi arkadaşlar? En kısa zamanda uyanmanız, ayılmanız ve ruhunuza iyi bakmanız dileğiyle videomu kapatıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorumlarda buluşalım diyorum. Ben Psikolog İlkim Öz. Hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.